Ey, ey. Altımda BMW, ey, gezerim mahallede. Çıkardı arbede, bakarım orada birkaç bebe. Alemin sokağı pis, ey, yatarlar hepsi hapis. GBT sırası bize gelir, polisler bakar temiz. Temiz çocuklar gelecek içinde var. Bize bir haber edin, ileride çevirme var. Çocuklar yolundalar, yollarına çıkmayın dostum. Baksana gözlerim burada puslu, gece sokaklar sıkıntılı. Altımda BMW sebebi bu, ey. O zaman sebebi bul, ey. Görenler diyorlar bu ne, görenler diyorlar bu ne. Kara geceler black day. Yollarım karanlık, düzlükler yok. Yollardan bahsettim, kaçarım yok. Seçenek yok, başka hayatım yok. Kimseye demedim yok. Regna'nın beatiyle alalım az. Şarkıyı etmedim pause, ey. Desinin vokali girecek, edelim dans, edelim dans, ey. Dostum kulağıma mixini pasla, mixini pasla. Adamım kayda bas, haydi bas, haydi bas, ey. Hızlan hızlan ey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey. Hızlan hızlan hey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey. Hızlan hızlan hey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey. Hızlan hızlan hey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey.
Modumuz yüksek, tripler offside, geçemez tümsek yollarımız dar. Üniformasız bir korkaksın lan. 3 kasa BMW çaprazdan WhatsApp pastalar var. Sardığım en safından hem de tripler harbici bedende. Hepsini şitledim, gözleri kitleyip bir mevzu görmemiş çocuğa yüklenin. Tavanda hislerim, kime bu gösteriş? O yüzden her günüm Tommy ile Vice City. Öttür siren, aldığın total. Geçtiğim maldırı kaçtığın hemen. Geçtiğim abini sordum neden. İster keş para, world peace kader.
Hızlan hızlan hey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey. Hızlan hızlan hey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey. Hızlan hızlan hey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey. Hızlan hızlan hey, altımda black makina hey. Rolleri böldüm kıskan, indir piston düştü yavaştan hey.